Merhabalar. beş Ekim iki bin yirmi beş Pazar günü. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Keyfiniz bol olsun. yedi tane maçı sizlere özet bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Samsunspor, Fenerbahçe ve üstüne altı tane daha maçla toplam yedi maçı iletmeye çalışacağım. Samsunspor, Fenerbahçe geçen sene de gergin bir maçtı. Bu sene o gerginliği görmüyoruz. İki taraf da Avrupa'da galibiyetle haftayı kapattı. Keyifler yerinde ama iki taraf da çok yorgun. Sakatlanmalar olabilir. Bakınız dünkü Galatasaray maçı ve Singo. Ee, Avrupa'dan sonra iyi dinlenmemiş oyuncular için sıkıntı olabilir. Fenerbahçe Samsunspor ile oynadığı son altı maçta ilk golü atan taraf oldu. Ben oyuncu gol atar veya asist yapar Talisca bir elli iki oran ve keza Kerem gol atar veya asist yapar bir seksen dokuz orandan deneyeceğim. Stuttgart Heidenheim maç sonu bir ve iki buçuk üst bekliyorum. Oran bir elli altı. iki haftadır kazanıyor ev sahibi. Heidenheim iki bir ile ilk galibiyetini aldı. Gol yolları oturdu. Ama Heidenheim deplasmanlarda galip gelemiyor. Bu vesileyle Stuttgart Heidenheim maçında maç sonu bir ve iki buçuk üstü bir elli altı orandan öneriyorum. Hamburg Mainz. Hamburg bu lige gelmek için çok çabaladı ama gelmemeliydi. Bugün puan almak ve düşme hattındaki rakiplerini, e, bir şekilde izole etmek için bir puana razı olabilir. Yüksek oran için maç sonu sıfır denenebilir. Oran üç on dörtten Hamburg Mainz maçında. Mönchengladbach Freiburg ev sahibi beş maçta iki puan ile son sırada. Freiburg üç haftadır yenilmiyor, toparladı. Avrupa Ligi'nde bir galibiyet, bir beraberlik aldı. Fena da değil rakipleri. Schuster ile form yakaladı. Ee, ev sahibi Mönchengladbach dört altı ile geçen hafta on gollü maçtan çıktı. Taraf yerine farklı bir seçim öneriyorum. Bugün iki buçuk üst ve var bir yetmiş üç orandan alınır. Deplasman takımı yenerse de hiç şaşırmam. Bielefeld Schalke Bundesliga ikiye geçelim. Bu maç için yüksek oran denemek istiyorum. birden iki oran yirmi sekiz Schalke'dir bu. Toparlamaya başladı ama ilk yarılarda ev sahibinin baskısı daha fazla. Greuther Fürth Hannover doksan altı. Ben bu maçta maç sonu iki ve iki buçuk üst bekleyeceğim. Oran yüksek iki nokta yirmi beş. Greuther Fürth Hannover doksan altı. Son maçım Magdeburg Elversberg. Ee, Elversberg özür dilerim. Magdeburg gol bulamayabilir. E, riskli seçim ama K G yok. Oran iki otuz sekizden deneyeceğim. Magdeburg evindeki üç maçın ikisinde de gol bulamadı. Nürnberg ile Magdeburg yedi gol ile en az gol atan takımlar bu maç için K G yok tercihimdir. Herkese bol şans. Hoşça kalınız efendim.